Esselamu Aleyküm. Derslerimizi takip eden kardeşlerim bilirler. Biz öncelikle ismi, daha sonra fiili öğreneceğiz. İsmi iyice öğrenmeden fiillere geçmeyeceğiz. Şimdi yapmış olduğum 1, 2, 3 ders var. Bunları YouTube'a kanalıma koydum. 4. derste yakında koyacağım. Ama kısa anlatımlarla bugüne kadar gördüğümüz konuları pekiştirmek ve bundan sonraki derste göreceğimiz konulara hazırlık yapmak için bazı kısa bilgiler vermek istiyorum. Şimdi bir konuşma esnasında bir adamla tanıştım dediğimizde o adamın kim olduğunu aslında karşı tarafa söylemiş olmuyoruz. Ama arkasından o adam işte bir firmanın en çok tanınan mesela Arçelik diyelim. Arçelik firmasının CEO'suymuş dediğimizde ikinci adam kelimesi artık anlam kazanmış oluyor. Yani şuraya yazalım. Şunu demek istiyorum. Şuraya yazalım. Dün bir adam tanıdım. Renk çok iyi olmadı. Siyah alalım. Şunu bir silelim. Tekrar yazalım. Dün bir adam tanıdım. Dün bir adam tanıdım cümlesinin arkasından adam mesela ne diyelim? Arçelik firmasının CEO'su imiş. Şimdi burada dikkat edelim. İki tane adam kullandık. Birinci adam ve ikinci adam. Şimdi burada birinci adamı alalım. Şunu buradan alalım. Nasıl alıyoruz bunu? Şunu bir alalım. Ben de programı çok iyi bilmiyorum. Şöyle çiziyor ya da şöyle çizip bireysel olarak almıyor. Kesmiyor. Şunu kesseydi iyiydi. Şöyle. Kesmiyor. Bunu kesmiyor. Şunu da çizelim. Tamam. Şimdi buradaki adam bilinmeyen birisi. Bilinmiyor. Arkasından şöyle bir cümle kullanıyorum. Adam bir firmada, bilinen firma olsun. Arçelik'te CEO imiş. Dediğinde niye bu böyle oldu ya? Adam Arçelik'te CEO imiş dediğimde şimdi buradaki adam artık anlam kazandı. Biliniyor. Dün tanıştığım adam. O zaman bu nekra, bu ise marife. Şuradaki bir adam bize genel erkek ve belli bir yaşın üzerindeki insanların genel adını belirtiyor. Genel adını söylüyor. Adam. Nedir adam? İşte belli bir yaşın üzerinde buluğ çağını aşmış erkeklere adam denir. Toplu isim. Erkeklerin toplu adı. Adam. Genel adı. Bu ise artık özel bir adam. Nasıl özel bir adam? Şuraya atıf yapıyorum. Dün tanıştığım adam diyorum. O yüzden buradaki, şuradaki adam artık bu adama bağlantı kuruyor. Ve belirgin olarak marife isime dönüşüyor. Marife isim oluyor. Peki ben bunu Arapçada söylesem nasıl söylerim? Yani nekra bir isim olarak nasıl söylerim? Yine marife bir isim olarak nasıl söylerim? O zaman da şöyle diyoruz. Nekra olduğu zaman şöyle yapalım. Ra. Peki marife olduğumu nasıl söylüyoruz? El racülü. Şimdi buradaki racülün adam ama genel isim. Yani belli bir yaşın üzerindeki erkeklerin tümünün adı. Kim olduğu belli değil. Adam, isim. Herhangi bir adam belli değil. Ama er racülü olacak. El yazmışım. Onu düzeltmem lazım. Şöyle silelim onu. Bir daha yazalım. Yine siyah kalem alalım. Şuraya yazalım. Aceleden bazen böyle şeyler olabilir. Erracülü düzelttik. Er-racülü. Şimdi buradaki isim ise marife olarak belirli bir adamı kastettiğimizi söylüyor. Aynı baştaki örnek gibi. Dün bir adamla tanıştım. Dün bir adam tanıdım. Adam Arçelik'te CEO'ymuş dediğimde ilk adam nasıl ki bana şu bir, şu da iki, nasıl ki bana bir fikir vermiyor, herhangi bir adam izlenimi veriyor. İkinci adam ise tam tersi dün tanıdığım adam. Burada da aynı şekilde. Bu birinci yazdığım ile ikinci yazdığım arasındaki temel fark bu. Yani ben nekra isimleri genel isim olarak kullanıyorum. Genel nesnelerin, varlıkların adıdır. Ve bu en temel halidir. En temel hal. Şu kırmızıyla yazalım. İsimlerin temel hali. Şuradaki durum. Şu. İsimlerin temel hali. Bu ise belli bir isim için kullanılır. Evet. Kullanılır. Marife isimler. Aynen. Şimdi bunu da hemen şöyle bir operasyon çekelim. Mesela bir cümle daha yazayım. Şuraya. Şunu biraz küçültüp şuraya yazayım.
Dün bir kalem buldum. Dün bir kalem buldum. Şuraya yazalım. Bakın. Dün bir kalem buldum. Peki. Buradaki kalem yine ne kalem olduğunu bize söylemiyor. Sadece bir kalem. Dolma kalem olabilir, tükenmez kalem olabilir, kurşun kalem olabilir. Bir kalem buldum. Önemli değil. Önemli olan herhangi bir kalemi bulmuş olmam. Dolayısıyla buradaki isim yine nekra oluyor. Yani belirsiz isim oluyor. Arkasına şu cümleyi kullansam, desem ki dün bir kalem buldum. Kalem, kalem kırmızı yazıyor dediğimi düşünelim. Şimdi buradaki kalem de yine bir kalem, aynı isim ama aradaki fark ne? Buradaki kalem farklı olarak ilk kullandığım kalemi ifade ediyor. Ve dolayısıyla bu yüzden de belirli bir isim oluşturuyor. Belirli isim. Dolayısıyla bu şu şöyle yapalım. Belirli isim oluyor. Halbuki burada herhangi bir kalem, kalem dediğim için belirsiz. Yani açıkça yazalım. Nekra. Şuraya yazalım. Nekra. Bu da marife. Artık sanırım iyice oturdu marife ve nekra. Belirli, belirsiz isim. Eğer bir isim belirli ise mutlaka o isim ya özel bir isimdir ya da daha önce bahsedilen bir isimdir. Mesela özel isimler İsmail, onun başına el gelmez. Veya Allah lafz-ı celali başına el almaz. Neden? Özel isimdir. Bunlar tamamen bilinen isimler olduğu için, belirli isimler olduğu için marifedir. Özel isimler marifedir. Zamirler marifedir. Belirlidir. Hiye, hüve gibi, zalike, zalik tarzındaki işaret zamirleri bunlar da yine marifedir. Peki buradaki önemli olan ne? Nekra'nın, şöyle yapayım onu da. Nekra'nın mutlaka tenvinle bitmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Bakın şurada farklı olsun, sarıyla yapalım. Şurada benim tenvinim mevcut. Evet. Şurada Arapça yazacak olursak hemen Arapçasını yazalım. Nekra. Nasıl yazacağız nekra Arapça olarak? Arapça klavyemizi alalım. K, L, Mu yazmayacağız. Kalemun. Neden? Nekra çünkü. Kalemun. Evet. Marife olduğunda el kalemu. El kalemu. El kalemu. Biraz büyüteceğim. Şunu da biraz büyüteceğim.
Şuraya taşıyacağım. Şunu da şuraya taşıyacağım. Ve büyütelim. Yine dikkat edecek olursak nekra isim mutlaka tenvinle bitiyor. Ve bunun nekralığını da belirtmiş oluyor tenvin. Marife isimlerde el takısı mutlaka tenvinsiz yazılır. El takısı tenvinsiz yazılır. El takısı tenvini öldürür. Peki temel halidir dedik. İsimlerin temel hali. Burada şunu da eklemek istiyorum. Normalde bir isim adam, kalem, ev dediğimizde Arapçada onun sonu hareke olarak farklı bir isim mor alayım. Şuradaki gibi bu ne? Şunu silelim. Şunu alalım. Buradaki gibi şöyle ötre olur. Şuradaki ötre hareketini söylüyorum. Ötre olur. Buna merfu diyoruz. Merfu hali. İsmin merfu hali öğreneceğiz. Ama şunu söylemek istiyorum. Kalem nasıl yazılabilir? Farklı olarak yazamaz mıyız kalemi? Arapça. Mesela ben size şöyle şurada yazayım. 1. Hemen yazalım. Ga, Le, mun. Ne yazdık? Kalemun. Peki bir tane daha yazayım. Ga, L, ne yazacağım? Kalemen. Peki bir tane daha yazayım. K, L, min. İşte size 3 tane kalem. 1, 2 ve 3. Farkları ne? Farkları şimdi ona bakalım. Farkları ne? Bakalım. Evet. Harekeleri. Birisi ötre tenvin. Şunu yok edeyim. Biraz daha incelteyim. Şöyle. Ötre tenvin, üstün tenvin ve esre tenvin. Ama burada söylemek istediğim temel hal dediğimizde, ismin temel hali dediğimizde, biraz daha küçülttüğümde ismin temel hali, yani şuraya geldiğimizde, bakın şuraya geldiğimizde, şuraya geldiğimizde, şuraya. Benim için önemli olan ötre hareke. İsmin temel hali dediğimizde ötre harekeli. Yani merfu. Merfu hal. Merfu hal. Bu nasb hali ya da mansup. Hepsini öğreneceğiz ama ben giriş yapıyorum. Ders 4'te biraz bunlardan bahsediyorum ama asıl 5'te belki gireceğiz. Mansup. Ne yaptım ya? Pardon ya. Şöyle yapalım.
Manfu yazmış. Konuşurken bazen evet. Mansup hal. Peki bu ne? Cer hali ya da mecrur. Mecrur hali. Ama önemli olan temel halde bir kelime mutlaka şu halde, yani merfu halde bulunur. Ve biz bir adam, bir ev, bir kalem dediğimizde kullanacağımız kelimeler mutlaka buna göre olur. Hemen bir tane yapalım. Şuraya ev yazalım. Bir ev, herhangi bir ev. Ne diyeceğiz? Beytün. Evet. Beytu yazmışım. Harekeye yanlış bastım herhalde. Silip hemen düzeltelim. Hemen düzeltelim. Beytun. Şimdi nereye yazıyor? Yerine. Evet, şuraya yazalım. Şuraya. Beytun diyelim. Ve şunu biraz büyütelim. Ve ondan sonra da diyelim ki benim bu ötre tenvinden ötürü nekra olduğunu biliyorum, belirsiz ve temel halde. Bu şu demek, herhangi bir ev demek. Herhangi bir ev. Ev dediğimde kullanacağım ifade bu. Ev, herhangi bir ev. Ama daha önce bahsettiğim bir evse bu Ahmet'in evi, Mehmet'in evi, satın aldığım ev. Dün bir ev satın aldım. Ev çok büyük dediğimde ilk ev herhangi bir ev ama ikinci ev dün aldığım ev olarak marif hale dönmüş oluyor. Ve temelde her cismin, her varlığın ismi temel hal dediğimiz merfu halde bulunduğu şekliyle söylenir ve bu temel haldir. Eğer biz bir ismi merfu halin dışında, mesela mecrur halde veya mansup halde görürsek o zaman orada mutlaka bir işlem vardır. Bir gramatik, gramer değişikliği vardır. Peki bir isim merfu olarak cümlede ne gibi görevler alır? Mesela cisim ismi olan herhangi bir şey merfu haldeyse isim cümlesinde marife olduğu zaman mübteda olur. Nekra olduğu zaman da merfu halde haber oluşturur. O zaman hemen şuraya yazalım. Şöyle siyahla yazalım. İsim cümlesi. İsim cümlesi mübteda ya da haber olur. Merfu halde. Mansup halde ne olacak? Onu fiil cümlesini gördüğümüzde öğreneceğiz. Fiil cümlesinde ne? Nesne, meful olur. Başka yerlerde de geçiyor. İnnenin kardeşlerinin ismi olur gibi. Ama ben onlara fazla girmeyeceğim. Onlar daha sonra ekleyeceğim bilgiler olsun. Mecrur halde de başında harfi cer yer varsa mecrur halde olur. Dolayısıyla bir isim merfu halde ise aldığı görevler bellidir. Mansup halde ise aldığı görevler bellidir. Mecrur halde ise aldığı görevler bellidir. Merfu halde bir de onu yazmayı unutmuşum. Onu da ekleyeyim. O da çok önemli çünkü. Şuraya yazalım onu da. Yine siyahla yazalım. Çok önemli bu da. Fiil cümlesinde fail. Çok önemli. Fiil cümlesinde göreceğiz bunları ama çok önemli. Çok önemli bu da. Evet bakın. 3 tane temel görevi vardır. Fiil cümlesinde meful olur. Mecrur halde. İsim tamlamasında da mecrur oluyor. Zarflarda da olabiliyor mecrur. Mansup da var yine öyle. Sıfat tamlaması diyeceğim. Sıfat tamlamasında da yine bunlar mecrur, mansup ve merfu olabilir. Ama onlar çok detay oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Mahallen merfu dediğimiz konular var. Yani harekesi ötre değil, üstün, bazen esre ama merfu diyeceğiz. Ya bu nasıl olacak hocam? Hani merfunun harekesi ötreydi diye düşüneceksiniz ama onlara mahallen, şeklen merfu diyoruz. Cümlede aldığı görev itibariyle harekesi ötre olmadığı halde ama aldığı görev merfu ismin aldığı görev. Yani fiil cümlesinde fail konumundadır o anda. İsim cümlesinde ya mübteda ya haber konumundadır o anda. Harekesi ötre değildir ama görevi fail olduğu için mahallen merfu diyoruz. Bu tür konulara çok girmeyeceğim. Bazı kardeşlerim söyleseydin altyapı olur diyor. Haklı ama yeni öğrenen kardeşlerim, ben çünkü bu sıkıntıyı yaşadım. Bilen için çok kolay da sıfat mevsul falan diye söylemek ama yeni öğrenen insanlar, Arapçaya yeni olanlar bu kadar terminolojinin içerisinde boğuluyorlar. Ben boğuldum çünkü. Ve bu sefer de Arapçadan sıkılıp bırakıyorlar. Ben bunu istemiyorum. Azar azar verip ve tekrar çok yaparak sıkılmadan öğrenin. En azından bunalmadan öğrenin istiyorum. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Böyle sık derslerle anlattığım konuları, verdiğim videolarda anlattığım konuları tekrar tekrar atacağım. Yani ben çekmekten sıkılmıyorum. Siz izlemekten sıkılmazsanız daha iyi olur. Öğrenmeniz belki daha hızlı olabilir. Ama sıkılırsanız da seyretmezsiniz en fazla. Evet, burada vermek istediğim konular bu. Sıfat tamlaması, şöyle söyleyeyim, ona da değineyim.
Evet, bir de onu söyleyeyim şimdi. İsim. İki tane isim var. Bakalım. Şöyle iki tane ismimiz olsun. Nasıl iki tane isim? Onu farklı yazacağım. Yeşil yazayım. Koyuluğu iyi. Kalınlığını biraz arttıralım. Şuraya yazalım. Diyelim ki bir isim. Ne mesela? İsim 1. Tamam. Şuraya da bir başka isim yazalım. İsim 2. Arapçada böyle iki tane isim yan yana geldiğinde oluşacak yapılar var. Bunlardan bir tanesi şuraya yazıyorum. Şunu biraz incelterek şuraya yazıyorum. 1. İsim hep konuştuğumuz konu. Artık yeter diyeceksiniz. 2. İsim tamlaması. 3. Sıfat tamlaması. Tamamlaması. Tamlaması. Şimdi bakın. İki tane isim yan yanaysa bu üç olaydan biri orada vardır. Başka konular da olabilir ama çok detaya girmeyeceğim. İsmi mevsuller falan var. Yani o konulara girmeyeceğim. Kafa karışmasın. Ama netice itibariyle temelde iki isim yan yana geldiğinde orada bir isim cümlesi olabilir. İsim tamlaması olabilir ya da sıfat tamlaması olabilir. Bir önceki derste verdiğim örneği şurada yazayım. Ne ile yazalım? Onu maviyle yazalım. Ve Arapça yazalım. Şuraya örneğimizi geçelim. Diyelim ki ne yazmıştık o örnekte? Beytün değil mi? Ev demiştik. B ne yazdım ki? Göremiyorum. Kapatsam nasıl? Bir dakika. Görsek iyi olacak aslında. Şöyle yapalım. Şunu silelim. Tekrar alalım. Şunu da biraz kalınlaştıralım ya. Evet. Arapçadan devam edelim. Şimdi beytün. Peki. Bir de ne yazmıştık? Cemilün. Bu cemil, cemilün aslında. Bizim cemil değil. Yani Türkçedeki cemil değil, güzel anlamında. Cemilün. Evet. Bunu da yazdık, kapattık. Yalnız şöyle bir şey yapacağım. Şunları yan yana alacağım. İsim 1 ve isim 2 olsun. Bakın iki tane ismimiz oldu. Şunu biraz büyütelim mi? Büyütelim, şuraya yazalım. Evet. Şimdi birinci isme baktığımızda bakalım. Yok. Şunu alayım. Yeşil alayım. Birinci isme baktığımızda Ve ikinci isme baktığımızda neler görüyoruz? Şu şöyle bir hemen sarıyla yine belirtelim. Bakın biraz da büyüterek şöyle yapalım. Evet, büyütelim. Başında el takısı yok. Sonu tenvin. Dolayısıyla bu artık hızlı anlatacağım. Yazmayacağım bazı şeyleri. Bu marife değil. Marife değilse mübteda değil demiştik. Bu mübteda değilse burası da tenvinli olmasına rağmen başında el takısı olmadığı için nekra olmasına rağmen haber olamaz demiştik. Peki ne olur? Ne olur diye hatırlatmış bana arkadaşım bir tanesi. Allah ondan razı olsun. Söylememi istemiş. Bu sefer söyleyelim. İsim tamlaması da olmaz. Onun için şurada harekenin esre olması gerekiyor. İsim tamlamasında şurada esre hareke. Esreli olmalı. Peki burada ne oluyor? Burada sıfat tamlaması oluyor. Evet. Sıfat tamlaması oluyor. Bu sıfat tamlaması da şu demek. Dört halde de iki isim birbirine uyuyor. Dört hal. Şöyle yazacağım sadece. İşte biz ismin dört halini öğreniyoruz. Birinci hali neydi? Birinci hali belirlilik. Değil mi? Özür dilerim. Mouse'la yazıyorum. Böyle oluyor. Kalemi çıkarmadım. Belirlilik. Evet. Çok mouse olunca şey oluyor. Yazmak sıkıntı oluyor. Hem mouse kullan hem kalem kullan. O yüzden mouse'la yazmaya çalışıyorum. Kalemi kurmadım. İkinci neydi? Cinsiyet. Öğrendik bunları. Üçüncü neydi? Sayı. Bunu da yaptım. Yayınlayacağım. Bekliyorum. Bekliyorum. Bir iki güne yayınlayacağım. Ve son halde İrab. İrab ne? İrab, onu da şimdi gördük. Azıcık da olsa bahsettik. Şurada gördüğümüz konu İrab arkadaşlar. Şu gördüğümüz konu, şu gördüğümüz konu İrab. Şu İrab. Dolayısıyla biz şu dört uyumlu da her iki isimde görüyorsak sıfat tamlaması oluyor. Şayet bu ötre iken esre hareke alsa, şurada harekesi esre olsa, dört halde uyum olmadığı için hemen isim tamlaması. Eğer bu marife bir isim olsaydı, el takısı olsaydı, mübteda olacağı için bu da haber, o zaman da isim cümlesi diyoruz. İsimler bir araya geldi mi bunlar oluşur. Ama isim tamlamasını, sıfat tamlamasını öğreneceğiz. Öncelikle isim cümlesini çok öğrenelim. Çok iyi öğrenelim. Yani bu konu çok temel konu ama bunu anladığınızda iş o kadar kolay olacak ki sizin için. İsmi çok iyi öğrenmemiz lazım. İsmi çok iyi öğrenirsek eğer göreceksiniz bundan sonraki derslerde gerçekten o kadar kolay gidecek ki bazı şeyler. Siz bile şaşıracaksınız. Arapça bu kadar kolay mıydı diyeceksiniz. Bana inanın lütfen. Çünkü ben bunu yaşadım.
Tecrübeyle sabittir. Ben bunu yaşadım. Bu kadar bilgi bombardımanı inşallah sizleri sıkmıyordur. Ama Arapça öğrenmek çok zevkli. Matematik gibi. Yani ben fizik mühendisiyim. Hacettepe Üniversitesi'ni bitirdim. Şunu o yüzden, niye söylüyorum bunları? Şunun için söylüyorum. Arapçanın bir sistematiği var. Bir formüller gibi böyle oturmuş kuralları var. Bu yüzden de öğrenmek çok kolay. Yeter ki nasıl öğreneceğinizi bilin ve bunları da düzenli bir şekilde tekrarlarla edinin. Ezberlemeyin, edinin. Yani öğrenin. Bir dili çocuk nasıl öğreniyor? Devamlı tekrar ediyor. Annesinden duyduğunu tekrar ediyor, babasından duyduğunu tekrar ediyor. Sonra söylemeye çalışıyor. Biz belki konuşma eğitimi, pratik eğitimi yapmayacağız. Evet, pratik eğitimi yapmayacağız. Yani onun için uğraşmıyoruz. Ama okuduğumuzu anlamak, yani Kur'an-ı Kerim okurken anlamak bambaşka bir şey. Yani meale bakıp anlamak gibi değil. Hoca namazdayken, camide hoca okurken söylediği sözleri, lafızları mana olarak içinizde anladığınız zaman gözleriniz yaşarıyor. Yaşaracak. Çünkü içinize işliyor o ruh. Yani ruhunuza işliyor o kelam. Allah herkese bunu yaşatsın. Ben %100 anlıyorum demiyorum. Ben de öğrenme aşamasındayım. Ama en azından Arapçayı öğrenmekten korkmuyorum. Kelime dağarcığı çok önemli. Kur'an'da kelime zaten sınırlı sayıda. 6000 kelime var. Bunların 1000, 1000, 2000'i, bilemedim 2500 tanesi devam tekrar eden kelimeler. Öbürleri bir kere iki kere geçiyor. Dolayısıyla %80'ini anlamak zaten mümkün oluyor 1000 kelimeyle. Grameri de biliyorsak o zaman iş bitiyor. Evet. Çok uzattım gene. Hakkınızı helal edin. İnşallah faydalı olabiliyorumdur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. Belki bir kardeşimizin daha faydalanmasına vesile olursunuz. Allah sizlere de bu konuda bana yapmış olduğunuz katkılar için ecrini versin, kat kat versin inşallah. Hepimiz faydalanalım. Neticede Allah gani, sonsuz kerem sahibi ve sonsuz merhamet sahibi. Zenginliğin sınırı yok. Bana ne kadar çok verirse size daha çok versin. Zenginliğinden hiçbir şey eksilmez. O vermeyi, affetmeyi çok sever. Allah'a emanetsiniz. Esselamu Aleyküm.